Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yatırımsız ve sınırsız bir şekilde kazanç elde edeceğiniz Human Protocol platformunu incelemek istiyorum. Ee, video hazırlayamıyoruz arkadaşlar. Ee, gerçekten şu sıralar e, iyi arkadaşlar projeler çıkmıyor. Yani genellikle airdrop oluyor. Yani ne olduğu belli olmayan projeler olduğu için tanıtmak istemiyorum. Yani tanıttıklarımızı da zaten takip edenler bilir. Telegram duyuru grubumda paylaşıyorum. Videolarımızın açıklamalar kısmına tıklayıp Telegram duyuru grubumuza mutlaka gelin. Yani YouTube'da olmayan içeriklerin hepsi orada oluyor. Şimdi bunları söyledikten sonra şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Bakın benim adımla sizlere yazıp para isteyenler olursa kesinlikle kimseye para göndermeyin arkadaşlar. Ben e, kimseden para istemem veya herhangi bir yere yönlendirmem. Bazen yazıyorum sizlere. Niçin yazıyorum biliyorsunuzdur. Mesela elinizde bir proje oluyor. Onun tanıtımını yapıyorsunuz sohbet grubumuzda. Bana da gönderir misiniz? İnceleyeyim tarzında yazıyorum. E, bu uyarıyı yapalım istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, Human Protocol e, nasıl bir platform, nasıl çalışıyor? Bakın burada diyor ki görevleri tamamla, H M T token kazan. Projenin kendi tokeni H M T token arkadaşlar. Birçok borsada listeli. E, ben e, ödeme kanıtlarını sizlere göstereceğim. Ödemeler arkadaşlar e, genellikle anlık e, yapılıyor ama bazen e, uzayabiliyor. Bunu belirtmiş olalım. E, burada arkadaşlar temel mantık şu. Captcha'yı duymuşsunuzdur. Captcha ne oluyor arkadaşlar? Şu gördüğünüz ekrana bakın. Bunu e, Google'dan açtım. Mesela burada ne yazmış? Bir mağazanın önünü içeren tüm resimleri seçin. Mağaza önlerini seçip doğrulaya basıyorsunuz. Yani burada karşınıza bu tarz captchalar gelecek. Ba- genellikle bana şey çıkıyordu geçen, e, oyuncak kaplumbağaları seçin tarzı. Yani ona bakarız birlikte. Hızlı hızlı bu şekilde captcha dolduruyorsunuz ve bu projenin tokeninden kazanıyorsunuz. E, bence kendinize arkadaşlar bir sınır koyun. Günlük yüz tane mesela. Hızlı hızlı her gün yüz tane yapın. E, malum ayı sezonundayız. Bakın arkadaşlar, ayı sezonunda e, hiç beklemediğiniz, bakın toplamış olduğunuz bir kripto para boğa sezonuna geçtiğinde size inanılmaz paralar kazandırabilir. Ayı sezonlarının şöyle bir artısı var. Tamam, para kaybedenler var. Ben de kaybettim arkadaşlar. Bir sonraki boğaya yatırım arkadaşlar yapmak için gerçekten güzel fırsatlar çıkıyor karşımıza. Yani bu tarz e, ücretsiz kazandıran uygulamalar oluyor, sistemler oluyor arkadaşlar, airdroplar oluyor. Hepsine katılın. Yani cebimizden sonuçta bir para çıkmıyor. Burada ayrıca bir referans geliri de yok. Ben tamamen arkadaşlar evde boş boş oturuyorsunuz. Gidip mesela musluklara tıklıyorsunuz, e, farklı musluklara. E, onlara tıklayın tabii ki ama bence bu daha önemli. Birazdan zaten sizler de göreceksiniz. E, güvenilir bir platformu. İsterseniz hemen bakalım. Arkadaşlar Human Protocol'ün e, gelip burada Twitter'ına baktığımızda elli iki bin sekiz yüz takipçileri var. Burada e, şöyle bir tıklıyorum, takipçileri bir görün birkaç tanesini. E, Probit, e, BitKeep, e, Caduceus, e, Gate nokta i o. E, bu tarz arkadaşlar e, cüzdan ve borsalar takip ediyor. Hemen geliyorum CoinMarketCap verilerine. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Hangi borsalarda listeli olduğunu görün. Yani öyle çöp bir proje değil en azından şu anlık.
Hatırlar mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Permission diye bir platform tanıtmıştık. Hatta gösteririm onu. Ee, e, ilk zamanlar yanılmıyorsam on tane video izlettiriyordu. Yani verdiği arkadaşlar on beş yirmi sent filandı. Tabii o ara çok küçümseyenler oldu. Sonra arkadaşlar bakın on beş yirmi centlik günlük kazancımız boğa sezonunda yedi dolara çıktı. Yani elinde tutan birisi gün, birisinin günlük kazancı aslında yedi dolardı. Böyle düşünün. Hep e, boğayı düşünün. Kendinizi motive edin. Yani ben burada bir çıkarım olduğu için bunları söylemiyorum arkadaşlar. Sizler için söylüyorum. Birazcık motive olun. Biriktirin bunları diye. Mümkün olduğunca çok bunu biriktirin. Mesela elinizde örnek veriyorum arkadaşlar. Yarın bugün bin tane olur. E, tanesi bir dolar olur mu? Niye olmasın? Yani Solana bile iki yüz elli dolarlardan indi arkadaşlar dokuz dolarlara. Bakın Solana'dan bahsediyoruz. Yani Solana'yı zaten e, tabii ki farklı sebepler var ama çoğu öyle arkadaşlar. Yani yirmi dolarlardan bir iki dolarlara inen birçok proje var. Alice mesela, ben daha çok sayarım size. Alice mesela şöyle bakabilirsiniz Alice'e. yirmi dört yirmi beş dolarlardan bir dolarlar seviyelerine indi neredeyse arkadaşlar. Şimdi bakın e, Bitfinex iyi bir borsa. Gate nokta i o, CoinList, Probit, CoinEx, Bitmart, Latoken. Yani arkadaşlar adamlar çalışıyor, sürekli listeleme de yapıyor. E, bunları göstermiş, e, göstermek istedim sizlere, bir görün. H M T token diye geçiyor. Arkadaşlar ödemelere bakın. Birazdan kayıt aşamasını göstereceğim. Ödemeleri Trust Wallet veya MetaMask'a yapıyor. Yani buraya kayıt olurken bizden e, Polygon adresini yani Matic adresimizi isteyecek. Hocam nereden alabilirim? Yani az çok kullanıyorsunuzdur arkadaşlar. Trust Wallet ve MetaMask'ta e, Polygon adresleri, e, Ethereum adresleri bunların hepsi aynıdır. Yani gidip siz Ethereum adresinizi alıp yapıştırsanız da aynı olur. Ama ödeme alırken bunu eklemeniz gerekiyor cüzdana. Videomuzun ilerleyen kısımlarında da nasıl eklendiğini ekran görüntüleriyle sizlere anlatırım arkadaşlar. Ona göre eklersiniz. Şu an sadece göstereceğim yerlere odaklanın. Bu kayıt ekranı. Herkes bunu açacak arkadaşlar. Şuraya bir mail adresi. Hemen ben bir rastgele benim hesabım var. Kimlik doğrulama istiyor bu arada. Arkadaşlar kimlik doğrulamayı niye istiyor? Ben bunu ilk zamanlar tanıtmadım. Yani değişik bir referans sistemi vardı. İnsanlar bayağı bir kazandı. Sonra baktılar suistimal ediliyor. Maalesef arkadaşlar böyle durumlar oluyor. Adamlar kaldırdı referans gelirini ve şu an arkadaşlar referans geliri yok. Kimlik doğrulama var. Mantıklı olan da bence bu. Hemen ben mail adresi yazıyorum. Evet, daha sonra arkadaşlar bu ekran karşıma geliyor. Burada ad soyad e, full name yazıyor. Ülkeyi seçeceğiz. İki kez şifre. Şu kutucuğu aktif edip captcha'yı da doldurup e, next'e basacağız. Hemen doldurayım burayı. Mesela arkadaşlar bakın burada captcha var. Buna benzer şeyler karşımıza gelecek. Ne diyor? Hemen göstereyim captcha'yı. Lütfen tehlikeli bir deniz içeren e, her bir resme tıklayın. Mesela tehlikeli deniz diyor. Hemen şöyle e, burada arkadaşlar seçiyorum bakın böyle. Şunda var mı? Yok herhalde. Next diyorum. Bir tane daha çıkabilir. Tehlikeli deniz olanları gene seçtim. Check diyorum. Bu şekilde bakın kaydı oluşturuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha sonra mail adresinizi onaylayın diyor. Hemen mail onayı yapalım.
Evet arkadaşlar, e, mail onayı yapmamız gerekiyordu. E, onu yaptık. E, şimdi hesabıma giriş yapacağım. E, yani bu benim arkadaşlar size göstermek için açtığım hesap aslında. E, tekrar e, gösterelim bir kimlik doğrulama nasıl yapılıyor. Sonra kendi hesabıma gireceğim ve sizler için arkadaşlar şunu yapacağım. Yani yüz tane tıklamaya çalışacağım. yüz tane de ne kadar veriyor? Ama bu arkadaşlar verdiği miktar değişiyor. Bakın hep aynısını verecek diye bir durum yok. Bazen arkadaşlar daha fazla veriyor. Bazen daha az veriyor. Yani bunlar dediğim gibi o anki kullanıcıyla da alakalı bir durum. Ee, aslında şunu da göstermek istiyorum size. Arkadaşlar Human Protocol'ün kendi tokeninin bir arzına bakalım. Ee, oradan birkaç bir şey söyleyeyim, sonra hesabıma gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı göstermedim, kusura bakmayın ee, arkadaşlar. Şimdi sıfır nokta sıfır kırk sekiz değil mi? Gerçekten değeri iyi arkadaşlar bence. Şimdi bakıldığı zaman e, bir ay önce sıfır nokta sıfır elli yedi, yani çok da arkadaşlar kötü bir yerde durmuyor. E, bir milyar arzı var ve arkadaşlar şu an dolaşımda yüz elli altı milyon. Bu sürekli artar. Niye arkadaşlar? Çünkü bu proje insanlara captcha çözdükçe bunu verdiği için bu sürekli artacak. Yani madenciliğin bir değişik versiyonu gibi düşünün. Nereleri görmüş isterseniz bir de ona bakalım şuradan. Yani arkadaşlar video yapamıyoruz. Ee, ben gerçekten hep video yapmak istiyorum ama iyi bir proje yok. Ee, borsalar etkinlik yapmıyor. Yani herkes bekliyor şu an. Yani keşke olsa, airdrop videosu da hazırlamak istemiyorum. Çünkü yarın bir gün ödeme yapmaz. Bu sefer arkadaşlar onlarla uğraşmak sıkıntı. Yani cevap veriyoruz e, insanlara sürekli. Yani soru geliyor, hocam ne zaman ödeyecek? Yani arkadaşlar bir proje ödemiyorsa yani o bizim sorumluluğumuzda değildir. Sizler de lütfen takibini yapın. Yani tek ben takibini yapamam maalesef arkadaşlar. Çünkü çalışıyoruz arkadaşlar. Ailemiz var. Yani ben de bakıyorum projelere, emin olun ama arkadaşlar güzel proje göremiyoruz. Şimdi bakın burada doksan gün önce sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz, neredeyse iki kat aşağı inmiş diyebiliriz. Ve arkadaşlar gördüğü en yüksek seviye, buraları hatırlayanlar vardır. Ağustos'un iki bin yirmi bir Ağustos ayında bir nokta otuz yedi. Yani düşünün arkadaşlar, siz bundan bin tane biriktirdiniz. Yarın bir gün e, tanesi bir dolar olsa e, olur bin dolar. Yani bu e, mantıkla birazcık inanarak tutmanız gerekiyor. Tabii ki satıp satmamak size kalmış. Şimdi bunu gösterdim. Hemen hesabıma giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, girdikten sonra bakın böyle bir quiz çıkıyor. Ee, şöyle bir bakalım. Türkçe diline çevirin. Ee, bir okuyalım. Human uygulamasında hangi görevleri yapmayı tercih edersiniz? Captchaları çöz. Ee, A B testler hakkında geri bildirim. Ee, arkadaşlar onun haricinde pazar araştırma anketleri. Yani hepsi var mı? Bir bakmak istiyorum. Şöyle bir İngilizce çevireyim tekrar. Hepsini seçelim şöyle arkadaşlar. Hepsi seçiliyor. Yani para kazandırır büyük ihtimal bunlar. Hepsini isteriz yani. Niye istemeyelim? Şöyle bakalım. Eee nasıl duydunuz diyor arkadaşlar. Ben video yaptım. Siz Twitter'dan duymuş olabilirsiniz. Telegram grup, Reddit, Google Research. Ee, buradan birini seçin arkadaşlar. Ne yapalım mesela? Twitter diyelim. Önemli değil bura. Veya şuraya isteyen YouTube yazıp gönderebilir. Submit.
Evet, bu arkadaşlar öylesine açmış olduğum bir hesap. Şimdi ne yapacaksınız bakın. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya bir adres ekleyeceksiniz değil mi? Buraya ekleyeceğiniz adres çok basit. Herkes Trust Wallet kullanıyor değil mi arkadaşlar? MetaMask da kullanıyor. Trust Wallet'a girin. Bakın Trust Wallet'a girdiğinizde şunu fark edeceksiniz. Ethereum ve arkadaşlar Polygon adresleri aynı. Yani aynı olur. Ee, şöyle hatta bir kontrol edelim. Size göstermeyeceğim ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar gösterelim. Ee, göstermeyeceğim dedim ama yani bilmeyenler olabilir. Bak Trust Wallet'ı indirdiniz. Mesela burada e, göremezsiniz Polygon'u belki. Şurada bakın iki tane çizgi var. Sizde de aynısı olur. Buraya tıklıyorsunuz. Yukarı Polygon yazın. Bakın Polygon Matic diyor. Burada bir e, arkadaşlar sürgü var. Bunu sağa doğru çekin. Sonra cüzdanınıza tekrar gelin. E, bakın burada Polygon'u göreceksiniz. Üzerine tıklayın arkadaşlar. Sonra üzerine tıkladıktan sonra al var. Bakın ala tıklıyorsunuz. Bu adresi görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha yaklaştırabilir miyim? Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın adres arkadaşlar sıfır x ile başlıyor, iki C ile bitiyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar boşluğu? Edit diyor. Bir edit'e bakalım, basalım bakalım. Burada şu an tıklanmıyor galiba. Edit'e basalım şöyle. Evet arkadaşlar, edit'e basınca bakın şuradaki boşluğa adresi yapıştırıp save change diyorsunuz. Change yani değişiklikleri kaydet. Sonra burada arkadaşlar verify identity var. Kimlik doğrulama olmadan görev yaptırmaz size. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Start verification var. Bakalım neler var. Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Zaten zor değil. Hemen onaylanıyor diye biliyorum. Yani burada e, şimdi ben bunu kullanmayacağım bu hesabı. Burada neler istiyor arkadaşlar? Telefon numarası diyor. Telefon numaranızı yazarsınız. Sonraki diye devam edersiniz. Buradan her şeyi yapın mutlaka. E, bunları yaptıktan sonra kazanç kısmı açılacaktır. Arkadaşlar onaylandığında burada onaylandı diye yazar. Kazanç kısmı açılacak. Bakın şu an görevler az. Bu proje aslında arkadaşlar çok güzel bir proje. Şu an e, bir tane, yanılmıyorsam bir tane görev var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda farklı, bakın hatırlıyor musunuz? E, burada arkadaşlar ne yapmıştık daha demin? E, ne hangi görevleri yapmak istersiniz diyordu. Bir sürü görev vardı. Ama bir tanesi var şu an. İlerleyen süreçlerde dediğim gibi onlar gelecek. Şimdi biz burada captcha dolduracağız arkadaşlar. Doldurduklarımız e, kazandıkça buraya düşecek. Ama ben de ilginç bir şekilde buraya yansımıyor. Ama cüzdanıma girdiğimde arkadaşlar e, kazancımı görebiliyorum. Yani cüzdanınıza normalde anlık düşüyor. Yani bir iki dakika veya beş dakika da bekleyebilir. Ama bazı arkadaşlarımız yirmi dört saat sonra falan geliyor diyor. E, yani bunu da belirtmiş olalım. Günlük bir hedef belirleyin. yüz tane olur, iki yüz tane. Tıklayın arkadaşlar kenarda. Damlaya damlaya göl olsun. Yani düşünürsen arkadaşlar bir buçuk sene boğa sezonu bir buçuk sene sonra geldi. Siz günlük yüz tıklama yapsanız belki o zamana kadar bin iki bin tane biriktirmiş olacaksınız. Şimdi ben bu hesaptan çıkıp kendi hesabıma giriyorum arkadaşlar. Sonra görevlerin nasıl yapıldığını gösterelim. Önce şuna bir bakalım isterseniz.
Merak edenler için. Bakın arkadaşlar bu da B N B adresi. B N B adresinde de bakın sonu sıfır x'te başlıyor, başı iki C ile bitiyor. Ethereum'a geldim. Bakın Ethereum yazıyor. sıfır x'te başlıyor, iki C ile bitiyor. Bunu neden gösterdim? Şu soruluyor. Hocam diyor yani ben e, Ether, e, Polygon adresini bulamıyorum. Yani Polygon adresini bulamıyorum tarzı birçok şey, soru geliyor. Arkadaşlar aynı. Bakın adresleri ispatladım. Bu e, MetaMask'ta da aynı. Çoğu arkadaşlar cüzdanda aynıdır. Yani e, gidip Binance'dan almayın bu arada. Sakın bunu gidip Binance'dan vermeyin. Ödeme alamazsınız arkadaşlar. Yani buna dikkat edin. E, Trust Wallet, MetaMask, ona benzer cüzdanları kullanın. Şimdi arkadaşlar hesabımıza Arkadaşlar kendi hesabıma girdiğimde o kadar basit bir arayüzü var ki arkadaşlar. Bakın her şeyi burada görebiliyorsunuz. Şurada bakın e, ve kimlik doğrulama geçildi yazıyor. Ve benim toplam kazançlarım buraya yansımış. Arkadaşlar ben buna emin olun sekiz dokuz kez belki on kez tıklamışımdır. sıfır nokta otuz yedi e, birikmiş. Yani musluk siteleriyle kıyaslıyorum. Kat ve kat daha iyi arkadaşlar. Bakın bunu samimi söylüyorum. Yani siz bir tıklayın musluk sitesine de yüz tane. Bir de buraya tıklayın, bir kazançları hesaplayın. Ne dediğimi anlayacaksınız. Yani musluk sitelerinde bin tane tıklamaya bir dolar bile vermiyor. Ama burada bin tane tıklayın. Bayağı iyi bir miktar alırsınız. Ee, bunu söyleyelim. Şimdi tabii ki değerlenme durumunu da göz önünde bulunduracağız. Şimdi arkadaşlar yanılmıyorsam şuradaydı. De, Data Labeling Jobs diyor burada. Şurada bir bakalım. Evet. Evet burası arkadaşlar. Şu ilkini görüyor musunuz? Data diye yazan. Buraya tıklayacaksınız. İşiniz burayla. Bunu arkadaşlar ben dediğim gibi web site linkini ekleyeceğim. İster telefondan girip yapın, ister bilgisayardan. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa. Yani bilgisayar başında oturuyorsanız tıklayın ara ara. Şimdi bakın burada benim toplam on beş tane de sıfır nokta otuz yedi almışım. Yani arkadaşlar şöyle yapalım. yüz ellide ne olur? üç nokta yedi olur. bin beş yüz tane tıklasanız otuz yedi tane olur. Yani böyle hesaplamak gerekiyor. Şimdi şuradan hemen yapıyorum. Bakın sıfır nokta otuz yedi bir sayacağım on beş arkadaşlar hızlı hızlı. Şurada birazcık elli tane yapayım en azından. yüz tane biraz zorlayabilir arkadaşlar. <laughs> Yoruldum gerçekten bugün. Bakın penguenleri seçin diyor. Next. Hemen hızlı hızlı, gayet hızlı. Yani bunların botları da oluyor. Bulanlar olursa arkadaşlar hızlı hızlı bakın. Hemen şey yapın. Yukarıda yeşil onay veriyor. Penguenleri seçin diyor. bir şöyle yapıyorum. iki aşağı hemen yansımıyor. Bir sayfayı yenileyelim. on beşti. Yani yaptıklarınız hemen yansımıyor. Bir bakalım. Evet hala yansımıyor. sıfır nokta otuz yedi bakın bakiyemde. Ve ben bunu arkadaşlar şimdi videoyu durdurup sayarak bir elli tane yapayım. ellide bakalım ne olacak. Ödülü hemen bir kontrol ederiz. Cüzdanından gösteririm size. Sonra arkadaşlar bir de cüzdana bunu eklemeye de bakalım. Çünkü cüzdanda göremezsiniz. Cüzdana da eklemeyi göstereyim. Bakiyenizi kontrol edersiniz. Arkadaşlar on tane tıkladım. elli tane dedim ama inanın ki yorgunluk olduğu için birazcık tıklayamadım. Yani dediğim gibi ben bunu herkes için paylaşmıyorum arkadaşlar. Yatırımsız kazançla ilgilenen, ileride bu arada hocam birazcık sepetim çeşitli olsun diyenler değerlendirsin. Bence değerlendirilmesi gereken bir sistem. Yani şunu belirteyim bakın, bir referans geliri falan yok arkadaşlar. Ben sürekli değerlendirin derken sizin için diyorum bunu gerçekten. Şimdi bakın Bunlar dediğim gibi siz e, Polygon adresini eklediniz ya arkadaşlar, cüzdana otomatik gönderilecek. Siz cüzdana girip direkt bakarsanız göremezsiniz H M T'yi. Yani neydi bu? H M T Human e, protokolün kendi tokeniydi. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunu cüzdana eklememiz gerekiyor. Bunun için de şu gerekli. CoinMarketCap'te bakın bunun kontrat adresi var. Size göstereyim. Ben bunu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bakın e, kontrat adresi yani sözleşme adresi diye geçer. Hemen onu kopyaladınız. Bakın şöyle sıfır x sonu B F ile bitiyor arkadaşlar. Bunu kopyaladınız videonun açıklamalar kısmından. Sonra arkadaşlar herkes Trust Wallet veya MetaMask'ına, ben Trust Wallet'ı tercih ediyorum. Trust Wallet'a gidiyorum şimdi arkadaşlar. Orada anlatayım. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz kazandırıyor. Bakın ben bunu neye göre diyorum arkadaşlar? Tecrübelerime göre çok musluk sistemi kullandım. Ama bunun kadar kazandıran yok. Hem de listeli bakın. Yani büyük borsalarda da listelenmiş durumda. Sadece beş on dakika içinde, bakın on dakika diyelim. Arkadaşlar elli tıklamayla üç nokta yirmi iki yaptım. Bu da sıfır nokta on beş yani on beş sent yapıyor. Yani e, uğraşsanız günde emin olun arkadaşlar dört beş dolar alırsınız. Ayda yüz yüz dolardan fazla para kazanırsınız. Bu daha düşük fiyatlar. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bakın size ne demiştim arkadaşlar? Videomuzun açıklamalar kısmında kontrat adresi var. Yani sözleşme adresi. Şimdi siz burada e, Matic, Matic adresini yani Polygon adresini eklediniz. Kazanıyorsunuz. Buraya düşer. Bakın buraya düşüyor arkadaşlar. Cüzdan hemen yansımayabilir. Bakın ben kırk beş diyor. Birazdan diğerleri de eklenir. E, kırk beş tane yapmışım arkadaşlar. Bir de doğru yapmaya çalışın. Mümkün olduğunca doğru yapalım. Bakın bir saat içinde diyor. Bugün iki nokta elli iki e, kazandığımı söylüyor arkadaşlar. Şimdi e, eğer direkt kazandıklarınız arkadaşlar cüzdana girerseniz görmezsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? E, H M T yani Human Protocol'ün kendi tokenini cüzdana eklemeniz gerekiyor. Peki onu nasıl yapacaksınız? Hemen onu gösterelim. Bakın arkadaşlar. Şurada iki çizgi var. Dikkat ediyor musunuz? Öncelikle kontrat adresini kopyaladınız. Sonra bu iki çizgiye tıkladınız. Bakın şurada artı butonu var sağ üstte. Buna tıklıyorsunuz. Ethereum yazıyor. Bakın A diyor. A arkadaşlar tıklayıp bunu Polygon seçiyorsunuz. Bu Polygon olacak. Daha sonra e, kopyalamış olduğunuz kontrat adresi yani Human Protocol'ün e, tokeninin kontrat adresini buraya yapıştırdığınızda zaten diğer bilgiler çıkar. Bakın H M T desimal kısmında çıkıyor. Kaydet diyorsunuz. Kaybet, kaydettikten sonra token cüzdana eklenir. Yani çıkın tekrar cüzdana, girin cüzdanınızı aşağı doğru bakın. H M T'yi görürsünüz. Bakın benim arkadaşlar ilk bakiyem kaçtı? sıfır nokta otuz yedi. İnanın ki arkadaşlar beş on dakika sürdü. O kadar hızlı yaptım ki yani bilgisayarım biraz daha şey olsa arkadaşlar e, yani on on iki senelik bilgisayar kullanıyorum. Yani işimi görüyor arkadaşlar. Şöyle geldim bakın üç nokta yirmi ikiye çıkarttım. Yani sıfır nokta on beş, on beş sent. Yani bunun başında bir, bir buçuk saat dursanız aylık gerçekten güzel paralar kazanırsınız. Yani ben bunun hesabını yapmama gerek yok. on dakika, on dakikada arkadaşlar sıfır nokta on beş ise yani burada e, hesabı işte yapın siz. Gayet güzel kazançlar elde edebilirsiniz. E, başka burada anlatabileceğim bir nokta var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok. Hocam ben bunu nasıl çekebilirim? Arkadaşlar bakın.
Çekim olaylarını az çok öğrenmek gerekiyor. Buradan girersiniz. Bakın burada hangi cüzdan var? Şöyle aşağı doğru iniyorum. Göstermiştim sizlere. Mesela Gate nokta i o'ya bakarsınız. Ağını da lütfen ağa da dikkat edin arkadaşlar. Bakın çekerken ezbere çekim yapmayın. Mesela gidip arkadaşlar orada farklı ağ gözüküyorsa Ethereum ağı göndermeyin. Paranız çöp olur. Ağa dikkat edin. Ama Bitfinex borsasına çekenleri biliyorum arkadaşlar. Bence çekmeyin. Cüzdanınızda dursun. Yani çok paraya ihtiyacınız olursa e, aydan aya arkadaşlar çekip nakite dönüştürebilirsiniz. Ben bir kontrol etmek istiyorum Gate nokta i o'yu arkadaşlar. Var mı? Siz ona göre yönlendireyim. Arkadaşlar kontrolünü yaptığımda Gate nokta i o'dakinin e, Ethereum ağında olduğunu gördüm. E, yani buraya çekemeyiz. E, sıkıntı olur. E, o yüzden biz şunu yapacağız. Bitfinex borsasında üyeliği olan var mı bilmiyorum. Üyeliğiniz yoksa ben videomuzun açıklamalar kısmına eklerim kayıt linkini. Buraya üyelik açıp buraya atıp burada satarsınız. Tether'e dönüştürüp oradan da başka borsaya çekersiniz. Ama benim sizlere tavsiyem mümkün olduğunca çok birikim yapın. on dakika gibi bir sürede sıfır nokta on beş yani on beş sente yakın para kazandık. Bu arkadaşlar dediğim gibi evde oturanlar için gerçekten bu tarz sistemler çok e, işe yarar. Yani aylık belki e, yani kısa bir uğraşla elli dolar, yüz dolar yani bir sistemden sadece yani kazanabilirsiniz. Dediğim gibi Bitfinex borsasının arkadaşlar e, kayıt linkini eklerim. E, ona göre e, çekiminizi yaparsınız. E, bir bakayım bir de bir göstereyim size. Arkadaşlar bakın görmenizi istiyorum. Cüzdana geldiniz. Para yatırmaya tıkladınız. Sonra burası gelecek. Kripto para birimi. Buraya tıklıyorsunuz. Seç. Buradan H M T yazıyorsunuz. Bakın H M T Polygon diyor arkadaşlar. Human e, Polygon bu E R C yirmi. Polygon'a tıklıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Evet bakın desteklenen blok zinciri Matic diyor arkadaşlar. Bunu seçtiniz. E, daha sonra e, buradaki cüzdan adresine bir saniye. Bitti diyelim şöyle. Evet burada arkadaşlar adres oluşmamıştı. Bakın şurada adres oluşturmak için tıklayın tıklayın diyor. Spot cüzdan adresi arkadaşlar. Spot'a atacağız. İsterseniz marjine fonlamaya da gönderebiliyorsunuz. Yani gerçekten Bitfinex iyi borsa arkadaşlar. Şuna bakın tıklayalım ortadakine. Direkt spot cüzdanımıza gelsin. Gördüğünüz gibi adres oluştu. Bunu kopyalarsınız. Ee, daha sonra arkadaşlar Trust Wallet'a girdiniz değil mi? Trust Wallet'ta göndere tıkladığınız zaman e, bakiyenizin üzerine tıklayıp al ve gönder vardı hatırlayın. Göndere tıklayın arkadaşlar. Bu adresi yapıştırın buraya. E, gönderip ona göre burada satarsınız. Satım kısmı da zaten arkadaşlar şurada bakın al sat kısmı var. Al sata girdiğinizde öğretelim bunları. Yani belki nakit ihtiyacı olanlar olabilir. Hocam ben satacağım, elimde tutmayı düşünmüyorum diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar şuraya H M T yazalım.
Bakın H M T çıktı. Tether paritesi var arkadaşlar. E, U S D, U S D T. Seçin şu U S D T'yi. Seçtikten sonra bakın altta al var, sat var. Şu taraftan sat kısmından e, eliniz elimde olmadığı için gösteremiyorum. yüzde yüze getirip e, satabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Limit var. Market var. Market yaparsanız o anki arkadaşlar ortalama fiyattan anlık satar hemen. Markete getirin, yüzde yüz yapın, spot sat yapın. Bu şekilde Tether'e dönüşür. Daha sonra cüzdanınıza girersiniz arkadaşlar. Cüzdandan Tether'i e, ne bileyim bu e, B T C Türk oralara çekip satarsınız. Videomuzun açıklamalar kısmında öncelikle Human Protocol'ün kayıt linki olacak. Ref linki yok dediğim gibi. Arkadaşlar onun dışında e, kontrat, sözleşme adresi e, cüzdan eklemeniz için onu eklerim. Sonra Bitfinex borsasının kayıt linkini eklerim. E, burada işinize yarayanları değerlendirirsiniz. E, eğer kayıt ol borsaya e, çekmeyi düşünmüyorsanız boşuna kayıt olmayın. E, ama ben hocam bir ay sonra para lazım oluyor satarım diyorsanız kesinlikle kaydınızı gerçekleştirin. E, kimlik doğrulama gerekli mi bilmiyorum. Bitfinex borsasına ben de kimlik doğrulamamı yapmadım. E, anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.